Evet, Niloya'nın kardeşinin doğum günü. İyi ki doğdun kardeşim. İyi ki doğdun kardeşim. Çocuklar biliyor musunuz? Bugün Niloya'nın kardeşinin doğum günü. Biz ona şimdi pasta aldık, mumlar aldık. Pastasını hazırlayacağız ve mumları üfleyecek. Hadi gelin pastası ve mumlarını alalım. Gel bakalım Niloya. Açalım şuradaki çekmeceyi. Bakın burada pastası var ve mumları var. İşte burada. Hadi gel Niloya. Kardeşinin doğum gününü hazırlayalım. Bugün Niloya'nın kardeşi 2 yaşına giriyor. Niloya onun ablası. Evet, doğum günü partisine Maşa ve Kocayı da katılacak. Niloya heyecanlı mısın kardeşinin doğum günü için? Evet, çok heyecanlıyım. Hadi gelin o zaman pastamızı masamıza koyalım. Mumlarımızı takalım ve Niloya'nın kardeşini çağıralım. Acaba nerede Niloya'nın kardeşi? Niloya'nın kardeşi 2 yaşına girdiği için ben onun pastasına 2 tane mum taktım. Gördünüz mü? Şimdi bu mumları yakacağız ve Niloya'nın kardeşini çağıracağız çocuklar. Evet çocuklar, mumlarını yakıyoruz. Bu yeşil mumumuz. Yeşil mumumuzu yaktık. Şimdi pembe mumumuzda sıra. Onu da yaktık. Hadi gelin şimdi Niloya'nın kardeşini çağıralım. Niloya hadi gel bakalım. Kardeşini çağıralım. Gelsin pastayı üflesin. Evet, hadi çağıralım. Çok heyecanlıyım. Kardeşim benim 2 yaşına giriyor. Hadi gidelim de onu çağıralım. Kardeşim, kardeşim, benim canım kardeşim. Neredesin kardeşim? Bu kim? Sandalyelerin altına mı girdin yoksa? Allah Allah. Kardeşim nerede ya? Biz onun doğum günü partisini kutlayacağız. Nerede? Ben mumları da yaktım. Benim güzel kardeşim. Neredesin? Defne, anneciğim sen Niloya'nın kardeşini gördün mü? Allah Allah anneciğim, Niloya'nın kardeşinin doğum günü bugün. Niloya'nın kardeşi 2 yaşına girmiş. Ama nerede bilmiyoruz biz.
Size yardım edeyim.
Bize yardım eder misin?
Evet.
Tamam anneciğim, hadi gel bakalım Niloya'nın kardeşini arayalım. Neredeymiş bu Niloya'nın kardeşi?
Kardeşim.
Neredesin Niloya'nın kardeşi? Neredesin? Allah Allah. Yok mu anneciğim orada?
Bunun içine diyemez.
Onun içine girmemiştir canım. Yok yok anneciğim, orada değil. Niloya'nın kardeşi. Neredesin? Neredesin Niloya'nın kardeşi? Allah Allah. Nerede anneciğim bu Niloya'nın kardeşi?
Yatakları altını giymiş olmasın?
Yatağın altına girmemiştir canım. Küçücük kız nereye gitti acaba ya? Niloya'nın kardeşi. Neredesin?
Anne kapıyı çıkmış.
Aa, senin orada ne işin var ya? Biz senin doğum günü partini yapacağız. Niloya, biz şimdi nasıl indireceğiz senin kardeşini oradan? Of ya of. Ne işin var senin orada kardeşim ya?
Süpürgeyi arayayım.
Süpürgeyi mi alalım?
Evet, süpürgeyi de daha iyi çekiyoruz.
Tamam anneciğim, gel o zaman süpürgeyi alalım. Niloya bak çok üzüldü, kardeşinin bugün doğum günüymüş. Anneciğim hadi al gel süpürgeyi, ben de sana yardım edeyim. Şuradan tutayım. Gel bakalım Niloya'nın kardeşini çekelim. Niloya'nın kardeşini çekelim süpürgeye. Dur dur, fişe takacağız ya. Anneciğim tak bakalım fişe. Tamam tamam, o kadar gitmene gerek yok. Şuradaki kapının üstünde ya. Yandı mı ışığı? Yandı. Tamam. Hadi düğmesine basalım. Evet, çalıştı. Şimdi Niloya'nın kardeşini süpürgeyle çekeceğiz. Hadi bakalım Defne, çekebilecek misin?
Çekeyim ya.
Hadi bakalım. Ay düştü. Ah seni yaramaz Niloya'nın kardeşi. Gel bakalım, neredesin neredesin? Gel bakalım. Ay Niloya'nın kardeşi gitmiş kapının tepesine çıkmış, yaramazlık yapmış Defne. Baksanıza Niloya'nın kardeşine, ne kadar da tatlı değil mi?
Evet, çok iyi.
Hadi bakalım o zaman Niloya'nın kardeşinin doğum gününü kutlayalım. Hadi gelin bakalım. Niloya'nın kardeşi bugün 2 yaşına giriyormuş. Biz ona pasta yaptık. Mumlar taktık üstüne. Mumları yaktık. Kardeşi gitmiş kapının tepesine çıkmış ya. Defne ile onu süpürgeyle çektik değil mi Defne?
Evet.
Hadi bakalım şimdi mumları üflesin anneciğim. Evet, evet, Niloya'nın kardeşinin doğum günü. İyi ki doğdun kardeşim. İyi ki doğdun kardeşim. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Ay çok teşekkür ederim canım ablacığım benim. Hemen dileğimi tutup Üflüyorum. Dileğimi tuttum. Üf, üf, üfledim. İyi ki doğdun canım kardeşim benim. Canım ablam benim.